Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasasında, piyasasında neler oluyor, Bitcoin, Ethereum tarafında düşüş trendi devam edecek mi ve Türkiye saatiyle yirmi üç sıfırda e, Powell'ın bir konuşması olacak. Medyada e, gezen bir haber var, medyaya düşen bir haber var. Ne kadar doğruluğu e, tam anlamıyla olmasa, doğruluk payı olmasa da Powell'ın görevden alacağını veya işte istifa edeceği, istifa edeceğine yönelik haber akışı var. Şu an tam anlamıyla bir doğruluk payı yok, lakin bu akşam Türkiye saatiyle yirmi üç sıfırda Powell'ın konuşması olacağı için belki hem kendi geleceği için e, bu haberi doğrulayacaktır, görevi bırakacağını açıklayacaktır veya işte e, Trump'ın politikalarına uygun bir politika izleyeceğini de belki dile getirip e, getirebilir veya piyasalar hakkında, Amerika'nın geleceği hakkında da söylemlerde bulunabilir. O yüzden de bugün hem kripto para piyasasında hem de altın tarafında fiyat hareketliliği e, sert olabilir. E, zaten Bitcoin tarafında bizim beklentimiz mevcuttaki kanal desteğini kaybettikten sonra, yani yüz yedi bin yüz sekiz bin bandını kaybettikten sonra beklentimiz M A iki yüz bölgesine kadar bir düşüş trendi gelmesiydi. Bu da yüz bin yüz bir bin dolar seviyesi. E, bu bölgeye kadar bir düşüş trendinin gelmesi yöneliğindeydi. Ve, e, Bitcoin'de yüz dört yüz üç bin dolar seviyesine kadar da düşüş trendini sürdürmüş durumda. M A iki yüz hala beklentimiz yüz bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında bekliyoruz. Ethereum tarafına bakmak gerekirse Ethereum tarafında zaten, e, sürekli söylediğimiz bir, e, teknik vardı. M A iki yüzün üstünde bir fiyatlandırma yapmıyordu. M A iki yüzün üstüne kendini atamıyordu. Bununla beraber de, e, haftalık mumlarda baktığımızda M A iki yüzün altında fiyatlandırmasını sürdürüyor. Haftalık mumlarda takribi bir ay boyunca, yani dört veya beş mum M A iki yüzün altında kapanış yaptı ve yukarıda likidasyon temizliği yaparak, e, M A iki yüzün altında tekrardan kırmızı mum kapanışları yaptı. Ethereum tarafı M A iki yüzün üstüne atıp veya E Q bölgesi olan ara majör desteği direncimiz olan iki bin sekiz yüz yirmi seviyesinin üstünde bir fiyatlandırma yapamazsa tekrardan iki bin iki yüz iki bin yüz seviyesine kadar, e, düşüş trendini devam ettirecektir. Bildiğiniz üzere iki bin yüz iki bin iki yüz bizim majör destek bölgemiz. Bu fiyat aralığında alıcıların Ethereum tarafında tekrardan devreye gireceğini Zaten emir haritasından, ısı haritasından da görmüş oluyoruz. İki, e, olası bir geri çekilmede Ethereum için iki bin iki yüz ve iki bin yüz bölgesi alım için uygun diyebiliriz. Altın tarafına bakmak gerekirse altın yükseliş trendini devam ettiriyor sert bir şekilde. Zaten düşen kanal direncini de kırmış durumda. üç bin üç yüz yirmi üç bin üç yüz otuz seviyesinin üstünde fiyatlandırmasını başardı ve üç bin üç yüz yetmiş iki seviyesine kadar yükselişini sürdürdü. Kanal direncini kırdırmış durumda ve yatay direnç yani üç bin üç yüz elli sekizde kırmış durumda. Bu bölgenin üstünde hala fiyatlandırmasını saatlikte, dört saatlikte veya günlükte devam ettirmeyi başarırsa altın tarafındaki e, yükseliş trendi yukarı yönlü devam edecektir diye düşünüyorum. E, hatta makrodan mikroya indiğimizde bir saatlikte baktığımızda altına, Elliott yapısına baktığımızda şu an e, üçüncü ayak için bir altın tarafında fiyat ak- akışı devam ediyor diyebiliriz. Tam anlamıyla altının aslında nereye kadar gidebileceğini e, bakmak gerekirse de bir altı yüz on sekiz Fibonacci değerimiz yani üç bin dört yüz seviyesine kadar altın tarafındaki yükseliş beklentimiz hala devam edecektir. Bu bölgeye geldikten sonra da dördüncü ayak için bir düzeltme ve son ayak beşinci ayak için de yukarı yönlü kendini devam ettireceği yönünde beklentim, e, var. Tekrar söylüyorum, üç bin dört yüz yedi altın tarafında beklediğimiz kısa vadedeki tepe değerler diyebiliriz. Bugün de Ee, bir yayına girmeden önce söylediğim temel akışta Powell'ın Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda konuşması var. Tabii ki altında, kriptolarda ne kadar bir hareketlilik gelirse altında da ciddi manada bir hareketlilik gelecektir. O yüzden Powell'ın ki bugünkü söylemleri bizler için çok çok önemli. Açık pozisyonlarımız varsa fazla risk almamak gerekiyor. Yakın stoplu bir şekilde işlem açacaksak açmamız gerekiyor. Eğer işlem, açık işlemimiz yoksa da çok fazla risk almamak gerekiyor. Powell'ın konuşmasının bitmesini ve fiyat hareketlerinin tam anlamıyla oturduktan sonra işlem almak daha sağlıklı olacaktır. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.